Sessiz Gölge Takımı, Sparta Hayaletleri, Solo Vahşileri ve Speedy Chateau, Batı Yakası, Doğu Yakası ve Cadden'in partnerleri ile başlayacak. İlk maç Sessiz Gölge ile Speedy Chateau arasında. Bakalım maçın galibi kim olacak? Pass pas takımın ikinci sayısını buluyor. Rocket Volkan kaptana pas ve kaptan sayı buluyor. Sessiz Gölge maçı iyi başladı. Speedy Chateau şu anda teller dökmeye başladı. Uncharted <laughs> pası Rakıta Rakıtsa'yı buldu. Sessiz Gölge 5-0 Speedy Chateau önünde. tan ve sayısı başarılı sessiz gölge 7. sayıyı buluyor. Siz değerli izleyiciler ara sıra tekrardan bağlanaktan sizlerle buluşacağım. Şimdilik sizi maçlara baş başa bırakıyorum. step down you can do some more. Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you can never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer you no, know? man, I still Never answer the known, man I still Nah, okay. Just gotta the switch the switching

Değerli izleyiciler tekrar geldim. Şu anda Top Speed'i, Speed'i Çeta'da pas Doktor Hu ataşı ve sayı buluyor. Sessiz yol 16, Speed'i Çeta topu 13. Victor <laughs> Bora maç esnasında topun dışarıdan atıldığını söylemişti ama a çekimdeki kamerada gördüğünüz gibi Uncharted'e basmadan topu kat pas vermiş ve sayı bulmuşlar. Kulüpte i̇şte Bora'nın atışıyla Speedy Çeto takımı 14. sayıya ulaşıyor. Sessiz Gölge 17. Rocket Volkan, Rocket patlayıcı yüzünü kullanıyor ve durum 18-14. Speedy Çeto sayı buldu ve 15. sayıya ulaştılar. Durum Sessiz Gölge 18, Speedy Çeto 15. Tamam bitmek üzere. Ve zaman bitti kazılan takım sessiz gölge. Evet sevgili izleyiciler ikinci maçımız sessiz gölge ile Sparta hayaletleri bakalım Sparta hayaletleri bu sefer korklayacak mı? Uncharted tek ataraktan hangi takımın başlayacağını belirleyecek. At ve üçlük girdi. Kaptan atışı başarılı ve sessiz bölge ilk sayısını buluyor. Kaptan çağırıp at gibi koşuyor. Pası kaptana. Kaptan Tahir pası Doktor Ançar'da Doktor sayı buluyor. Gene Alper pası Rocket Volkan'a Rocket Volkan sayıyı buluyor ve durum 3-0 Tomirza üçlük denemesi başarılı durum 3-2 Yanovic atışı ve top döndü. Lekomirze tamamlıyor. Maç çok çekişmeli başladı. Tekrar görüşmek üzere. Maçla sizi baş başa bırakıyorum. Stop saying turn the Oh man, I still go. İngilizciler tekrar geri döndüm Evet maç şu anda 21-21 Sessiz gölgeyle Sparta'nın başa baş mücadelesi halen devam ediyor Bakalım maçı kim kazanacak Zamanı şu anda oynuyor sanırım Sparta Evet David Maçla ilgili yorumunu alayım Sparta hayaletlerindeki Vjanovic ve Letgo kardeşler Çok iyi gidiyor Maç bence ortada her an ikisinden biri olabilir, bununla ilgili net bir şey söyleyemiyorum. Sergenar Felç'i buldu. 24-21 Sessiz Göğü'nde her an zaman bitebilir. Parti hayaletlerindeki kaptan Letgo Mirza adet aderiye döndü. Letgo Mirza bastırıcı 22. sayısını buldu geç gelen bir sayı. Zaman bitti. Kazanan takım Sessiz Gölge. Sparta hayatlarından Lefko Milza'nın yan masadaki hakemlere itirazı var ama zaman bitti. Maalesef zamanı karşı kaz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.